Şu anda İzmir Basmane Çorakkapı Camisi'nin bilinmeyen bir mezarlık alanı var. Haziresi var. Daha doğrusu bu mezarlık alanı normalde Osmanlı dönemindeki mezarlık alanının sadece belki %1'i. Çünkü Basmane Tren Garı'nın bulunduğu alan Osmanlı döneminde mezarlık alanı olarak gözüküyor. Çorakkapı Camisi'nin hemen karşısındaki bölge. Daha sonra tren garının yapılması ve yol geçmesi sonucunda caminin bahçesindeki mezarlar toplatılmış, mezarlık kaldırılmış. Sadece caminin hemen yanındaki ufak bir bahçede mezar taşları bulunuyor. Bunlar hakikaten gerçek mezar mı? Yoksa mezar taşlarının toplanması sonucunda buraya konduğu sembolik bir yer mi? Bana göre sembolik bir yer. Çünkü sık sık mezar taşları var. Bu kadar dip dibe mezar taşı olması pek mümkün değil. İşte kurtarılabilen bazı mezar taşları Çorakkapı Camisi'nin bahçesine konmuş. Aslında bunlar da evet, bunlar da din adamlarına ait mezar taşları. Bakın kavuklu ulema sınıfından alimlere ait mezar taşları. Sarıklı mezar taşları din adamlarına ait mezar taşlarıdır. Buradakilerin hemen hepsi din alimlerine ait, ulema sınıfına ait mezar taşları. Aralarında birkaç kadın mezarı da var. Mesela şurada bir bayan mezarı var. Evet, bakın en gösterişlisi bu. Sanırım şurada gerçek orijinal bir mezar var. Bu kaldırımın altına kalmış. Bakın kaldırım dedim. Toprakla doldurulmuş. Kaldırımın altına kalmış. Bu gerçek bir mezar.
Evet, gerçekten burada bir mezar varmış. Evet, yine caminin arkasında Roma dönemine ait bir sütun var. Yivli bir sütun. Da duvarda kullanılmış. Burası çoğu zaman kapalıydı, kilitliydi, girilmiyordu. Şu an açık, girebildim. Evet, Çorakkapı Camisi'nin minaresi ve arka kısmı. Evet, buradan yine güzel bir kadın mezarı. Neyse, girdiğimiz demir kapıyı kapatıp çıkalım buradan. Evet, Çorakkapı ismini almasının sebebi aslında bu caminin gerçek ismi Bostanizade Mahmut Efendi Camisi. Yani onun tarafından 18. yüzyılda yaptırılmış bir kültür varlığı. Çorakkapı bu mevkinin ismi. Çorakkapı denmesinin sebebi de burada İzmir surlarından kalma antik bir kapının bir zamanlar burada var olması ve Manisa'ya doğru açılan İzmir Ovası'nın, daha doğrusu Bornova Ovası'na başlangıç olan kısmın halk tarafından Çorak olarak adlandırılması sonucunda Çorakkapı olarak adlandırılmış burası. Evet, bahçedeki bulunan, yani hazire olarak adlandırılıyor. Haziredeki bulunan mezarlardan en eskisi 1706 yılına aitmiş. Evet, caminin içini göstereyim size. Evet, sanki bir topluluğa seslenmek için yapılmış bir ufak balkon şeklinde bir çıkıntı var. Hemen kapının üstünde. Bir ayeti kerim yazılmış ve ay yıldızlı bayrak işlenmiş. Evet. Basmane Çorakkapı Camii'nden bu kadar. Kendinize iyi bakın.